Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün e-futbol videosu çekiyoruz. Devre arasında kalan maçıma devam ediyorum. Takımım bu şekilde. Karşı takımı karşı takım bu şekilde. Kaleci az sıkıntı olabilir. Martinez çünkü. Son gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Ağzımda ses geliyorsa ağzımdan sakız var. Hadi Messi. Gel Fernando Torres'e. Vur. Direkt. Ve gol. Çok güzel bir sevinç yaptılar. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoya üç izlenme ve iki beğeni gelirse serinin devamı gelecek arkadaşlar. Ya nasıl oluyor? Direkten sekiyor. O, o gol olmalıydı. Arkadaşlar bir şey olmaz. Devam ediyoruz ve iki sıfır Fernando Torres bir gol attı. Aldı topu, aldık topu. Gidiyor Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Onu kimse tutamaz. Gidiyor sağlam cana gidiyor. Wesley Sneijder. Değil Trivela gol. Sevincini yaptı. Martinez sinirden direklere vuruyor. O kadar güzel bir gol attı yani. Arkadaşlar son gaz devam ediyoruz ve Wesley Sneijder efsane bir gol attı. Aldı Pedri. Sakince tık pas geldi. Bir gol daha ardından Wesley Sneijder'i Mbappe kopyaladı bildiğimiz. Ama bir şey olmaz. Attık mı attık. Bir maç daha atacağız. Ondan sonrasında arkadaşlar ileride şey, teknik direktör alacağım. Onun videosu gelme şansı var. Son gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar Messi alamadı. Pedri. Pedri dedi ben o topu alırım. Çizgiden kurtardın. Nasıl oluyor ya bu? Nasıl oldu? Oradan topu çıkartabildin de diğer taraftan nasıl çıkartamadın? Oradan geldi. Messi'ye güzel bir orta aç. Kafa vurma Messi. Açacağın ortaya tüküreyim ben seni ve devam ediyoruz.
Hadi. Fernando Torres'e geldi mi? Gelmedi. Oha hocam faul var. Faul var diyoruz ama faulimizi vermiyor. Wesley Sneijder efsane bir pas geldi. Pedri çok yüksek vurdu. Ama gol değil. Başladı, başladı rakip takım. dört sıfır şu an yeniyoruz arkadaşlar. Hadi aradan geçer misin Pedri? Wesley Sneijder. Devam ediyor. Alamadı Wesley Sneijder. Geri gel. Phil Foden. Atar mı arkadaşlar? Gol. Laslo. İşte bu kadar. Çok iyi attı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dedi. Mbappe aldı topu. Mbappe kaplumbağa gibi koşuyor ama sanki kaplumbağa diyorlar ama çok hızlı koşuyor. Açacaksın. Ortaya tüküreyim ben seni. Wesley Sneijder indiremedi. Masuaku alamadı. Van, Van Dijk. Van Dijk koş. Van Dijk koş. Gel Fernando'ya. Oradan girer mi? Girmedi. Sektirdiler. Aldı topu. Aldık topu. Gidiyoruz. Messi dedi. Aa, gol olmadı. Maç bitmek üzere. Son dakika golü gelir mi? Attı mı? Olmadı ya. Arkadaşlar videolarım çok iyi izleniyor ama beğeni az geliyor. Bu videoya iki beğeni gelir ve üç izlenme gelirse serinin her zaman devamı gelecek ama siz yine de beğeni atın. Masuaku, Roja da senin değil neyine?
Hadi attı ortaya ve maç bitti ya. Diyoruz. Arkadaşlar kardeşim ses çıkarttı. beş dakikalığına videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün okulum var. Bugün kısa çekmek zorunda kaldım. Uyuyacağım. Yar, yarın daha uzun video gelir. Hepinize görüşürüz ve bay bay.